Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte The Impossible Obby yani imkansız parkuru yapıyoruz. Arkadaşlar başlayalım. Böyle bir başlangıcı var. Şimdi başlıyoruz. Burada bir çizgi var. Buraya atlıyoruz. O, bu ne? Ha, çözdüm. Buradan geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle şöyle şöyle. Çok kolay bu. Hani impossible'dı. Reis, bu ne? Yok mu? Ha. Evet arkadaşlar, şimdi buradan böyle geçiyoruz. Buranın neresi impossible obby? Gayet normal bir obby. Ben neredeymişim? Yay diyor. Top the nature. Ne arkadaşlar, bu da çok kolay. Benim lan. Ha. Aa oğlum yeni çözdüm. Şöyle. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle. Aa orası checkpoint değil miydi? Oğlum ben ne kadar aptalım. Neyse. Artık buraya alıştık zaten aga. Ha! Bu nasıl bir şey? Evet arkadaşlar. Şöyle böyle böyle. Hop şöyle hop böyle. Reis dünyanın en kolay obisi demeliymişsin. Nasıl oğlum, değmedim bak. Bak şurada boşluk var. Değmeden ölüyoruz arkadaşlar. Neyse, hızlı hızlı bitireceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Speed sormak geç. Artık dikkatli yapmıyorum artık. Ezberlediğim için size göstermeye çalışıyordum. O reis bak. Ayıp etmişsin. Reis, sıradaki checkpoint benimdir. Kenardan kenardan gidiyoruz. Hop şöyle zıplıyoruz. Hop bakka. Ha, çemberlere zıplamıyoruz. Bunlar görünmez toplar. Şimdi bak, asıl zor yere gelmedik mi? Şaklabank yok yemedik mi? Burayı çok zor yapıyordu ileride. Videoda gördüğümde de o kadar zor değilmiş. Ha. Don. Korktum.
Yavaşça atlıyoruz. Hop böyle hop şöyle hop hop. Reis sen kimsin? Ama şuraya zıplar geçerdim direkt de arkadaşlar risk almayacağız. Risk almıyoruz. Oralar boşluk olabilir. Değil mi? Neyse arkadaşlar. Olabilir böyle hatalar. Hemen şöyle geçiyoruz. Skip stage diye bir de ama size hepsini göstermek istiyorum arkadaşlar. Hepsini görmenizi istiyorum. Elimden geldiğince video uzun tutacağım. Tabii o kadar uzun yapamıyorum. 10. dakikada bitiririm herhalde. Limit 10 dakika olması lazım yanlış. Buradan buraya zıplanmıyor mu? Ha. Elimden geldiğince hızlıca bitiriyorum arkadaşlar. Bu kadar hızlı oluyor yani. Size göstererek. Normalde tak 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 diye geçerdim ama oğlum bu ne? Bug'ını buldum reis. Ha reis, bunlara çarpınca ölmüyorsak reis o kadar da sıkıntı etmemek lazımmış. Zıplayarak gidiyoruz burada. Az kaldı videonun bitmesine. 6. dakikada bitireceğim. Hemen şuradan geçiyoruz arkadaşlar. Şöyle, şöyle. Bitiremezsem part 2'sini yapacağım. Zor bu arada arkadaşlar. Tower'dan mı başlatacak beni? Ha iyi bari burada checkpoint almışım. Arkadaşlar burası kolay. Buradan S. Bak işte. Burası da kolay. Orası da kolay. Zor yer orası. Shift lock'lu daha rahat yapabilirsin arkadaşlar. Ben size iyi... Aa, ne oluyor? Mouse dondu ha. Ben size rahatça gösterebilmek için yaptım. Neden burada takıldım? Arkadaşlar skip stage demek istiyorum ama göremiyorum. Bilmiyorum. Sanki siz kaçıracaksınız sonra bir şey olacak diye korkuyorum. Neyse. Elimden gel tekrar burada ölürsem, bak ölmedim tamam. Tekrar burada ölürsem skip stage diyecektim. Reis orada top donation yerimiz var yine. 10 Robux verebiliyormuşuz. Benim Robux'um yok. 7 Robux'um var o yüzden. O işi ben yapamam. Burası da hafif kolay. Hafif. Arkadaşlar bu arada havalandığımı düşünmeyin. Parkurlarda iyiyim.
Arkadaşlar, videoyu burada bitiriyorum. Daha fazla ilerleyemeyeceğim zaten. Hepinize merhaba arkadaşlar. Videomuz burada bitti. Daha fazla bir şey yapamayacağım. Videomun süresi bitiyor. Yayınlayamayacağım yoksa. Bu kadar da arkadaşlar. Chapter 2'si gelecek. Buradan devam edeceğim. Videonun sonuna bakacağım. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın.